Yaratıcı, mutlu ve sağlıklı olmanın çok kolay bir yöntemi var. O ne mi? Sadece yürüyüş yapmak. Evet, sadece yürüyüş yapmak, hem de bedava. İngiltere'de yapılan bir araştırma haftada yüz elli dakika tempolu yürüyüş yapmanın yaşam süresini uzattığı ve hastalıklara yakalanma riskini azalttığını ortaya koyuyor. Düzenli yürüyüşler dakikada altı kalori harcanmasını sağlamaktadır. Kilo almayı engelleyerek vücutta yağ oranının azalmasına yardımcı olduğu için kolesterol dengesini düzenler, yürüyüş kemiklerimizin güçlenmesini, kilonun korunmasını, kalp ve akciğer sağlığının kontrol altına alınmasını kolaylaştıracak bir egzersizdir. Metabolizmayı hızlandırır. Uykusuzluğu azaltır ve yorgunluk hissini engeller. Sindirim sistemini kolaylaştırır, bağışıklık sistemini güçlendirir. Beyne daha fazla oksijen sağlanmasını arttırarak zihinsel ve yaratıcı düşünce potansiyelini yükseltir. Solunum kapasitesini arttırır. Düzenli yürüyüş varis riskini azaltır. Bağ dokunuzu sıkılaştırır, bacak kaslarınızın çalışmasıyla kan dolaşımını düzenler. Genetik olarak varise yatkınlığı olanlar düzenli olarak yürümelidirler. Şeker, yüksek tansiyon gibi birçok hastalık için koruyucu ve tedavi edici rol oynar. Bel, boyun ağrılarının hafiflemesine sebep olur. Salgılanan hormonlar sonucu psikolojik olarak iyi hissetmenizi sağlar. Yürüyüş hafif bir yemekten en az iki saat sonra yapılmalı. Yürüyüş öncesi ve sonrasında bol su tüketilmelidir. Çok sıcak havalarda yürüyüş yapmak doğru değildir. Ayrıca kilo vermek amacıyla yürüyüş yaparken vücuda naylon ve benzeri maddelerin sarılmasının bir faydası da yoktur. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.